Ani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko derin dondurucu derece ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Beko derin dondurucunun sıcaklık ayar düğmesini aslında bulup çevirmeniz gerekiyor. Bu bir tane yuvarlak düğmedir. Yuvarlak düğmeyi kendiniz çevirdiğinizde sıcaklığın derecesine göre bunu yapabilirsiniz. Sadece döndürmeniz yeterli olacaktır. Hangi dereceyi tercih etmek istiyorsanız sadece o derecenin üzerinde durmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde dereceyi ayarlayabilirsiniz. Sadece sürgülü yapıyı döndürmeniz yeterli olacaktır. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Beko derin dondurucu derece ayarı nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.